800 binden fazla böcek türü içinde en akrobatik uçuşu olanı Yusufçuk'tur. Yusufçuk kanatlarını kendi üzerlerine katlayamaz. Ayrıca uçma kaslarının kanatları hareket ettirme şekli diğer böceklerinkinden farklıdır. Yusufçuğun sırtında biri önde, diğeri arkada olmak üzere iki çift kanat vardır. Yusufçuk ileri doğru uçarken ön kanatlar böceği çeker, arka kanatlarsa iter. Tam tersinde, yani geriye doğru uçarken bu kez arka kanatlar Yusufçuğu çeker, ön kanatlarsa iter. Yani böcek kaslarının çalışmasını tersine çevirebilir. Bu sayede Yusufçuk uçarken aniden durup ters yönde uçmaya başlayabilir. Allah'ın Yusufçuklarda yarattığı bu üstün tasarım, bilim adamlarına ilham kaynağı olmaktadır.
Yusufçuğun iki çift kanadı birbirinden bağımsız olarak farklı yönde çalışır. Yani öndeki iki kanat yükselirken arkadaki iki kanat alçalır. Kanatların hareketi iki karşıt kas grubunun hareketiyle sağlanır. Kasların bir ucu gövdenin içinde kaldıraç şeklindeki uzantılara bağlanır. Bir kas grubu kasılarak bir çift kanadın yükselmesini sağlar. Öteki kas grubu da aynı oranda esneyerek ikinci çiftin alçalmasını sağlar. Helikopterler de aynı yöntemle alçalıp yükselir. Bu nedenle Yusufçukların bir diğer adı da helikopter böceği. Üstün güç sahibi olan Rabbimizin kusursuz yaratışı bir Kur'an ayetinde şöyle bildirilir. O Allah ki yaratandır. Kusursuzca var edendir. Şekil ve suret verendir. En güzel isimler O'nundur. Göklerde ve yerde olanların tümü O'nu tesbih etmektedir. O aziz, hakimdir.